Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2134 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapalım bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi ben evimi yeni yıla hazırladım. Bu arada sormayın neden belinizde tırnak, belinizde tırnak yok. Buna takmadım, buna taktım. Ben tek bir tırnağı takmayı seviyorum. Bu da boya. Haberiniz olsun. Boyadım. Boya değdi. <clears throat> Yeni yıl için aldıklarımı göstereyim. Bir de haftaya yeni yıl tacı yapacağız. Daha Şaşa'ya gideceğim birkaç gün sonra. Yani salı olmadan Şaşa'ya gitmem lazım. Yılbaşı tacı yapacağız. Onun için topçuklar aldım. Yılbaşı topçukları. Yılbaşında parmaklara takılmak için yılbaşı şapkaları da aldım. Göstereceğim hepsini işte.